Gelelim cadıya. Maskeyi çıkart. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Adın ne?
Zeynep.
Normalde cadı mısındır böyle Zeynep?
Evet, biraz öyleyim.
Mutlusun da yani.
Hayat şartları.
Kısa boylu kız özgüveni diye bir şey var hayatım.
Tabii ki de.
Boyun kaç?
bir elli beş.
İşte bundan bahsediyorum.
Bir o kadar da altta var ama.
Neden sevgilin yok?
Erkeklerin olduğunu düşünüyorum o yüzden.
Hiç seksist değilsin, ne kadar güzel. Erkeklerin karaktersiz olduğunu düşünüyorsun.
Evet.
Hepsinin mi?
Benim hayatıma girenlerin hepsi öyleydi. Bilmiyorum, belki de çekiyorumdur.
Belki de haklılardır. Karaktersiz değillerdir. Mesela niye ayrıldın son ilişkinden?
Ayrıldık mı tam orası da belli değil ya. Gidip gelen bir ilişki yani sürekli.
Gidip gelen.
Evet.
Peki bize bir şey itiraf et.
Çok heyecanlıyım aslında, konuştuğuma bakma, senin için geldim buraya. Bostancı'ya da geldim. Hiç beni tınlamadın.
Hayatım Bostancı'ya sanki seni özel davet etmişim de sonra seninle görüşmemişim. üç bin üç yüz tane seyirci var. Nasıl şey yapabilirim seni?
Hep öndekilerle konuştun. Arkaya gelseydin biz ucuz yerlere geldik ama yapacak bir şey yok.
Arkaya gelsem ne yapacağım? Metrobüsle mi dönecektim oradan? Bize bir fantazini anlat.
Erkeklerin hepsine pandik atmak istiyorum.
Göççüsün yani. Ben kadının göççü olduğu gerçeğiyle hala başa çıkamıyorum arkadaşlar.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Ben sana yazdım, sana gelmek istiyorum falan diye hiç cevap vermedim.
Hayatım görmemişimdir. Sen ruh hastası mısın?
Biraz öyleyim sana karşı ama. Seni izlememdeki sebep sevgilimdi. Sevgilim şey yaptı, Hasan Can var hadi izleyelim falan diye pandemi sürecinde.
Bir grup var, beni yayıyorlar. Zampara oldukları için sürekli hatun değiştirdiğinde kitle yayılıyor. Evet.
Oradan izlemeye başladım, devam etti. Hala da izliyorum.
Ayağına sağlık. Sana bilet veriyorum.
Teşekkür ederim.